Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan Sıla Türkoğlu'na çok güzel sarıldı. Öyle bir sarıldı ki hepimiz mutlu olduk değerli izleyicilerim. Bakalım yeni bölümlerimizde Halil ve Sıla'nın güzel bir çocukları olacak mı?